Photoshop'ta göz rengini nasıl değiştiriyoruz? Hadi bugün bunu öğrenelim. Öncelikle fotoğrafımızı açtık ve katmanlar penceresinin altındaki bu yerden Hue and Saturation'a girdik. Burada burayı sağa sola çekerek fotoğrafın rengini değiştiriyoruz ama kadın da mor oldu, bunu istemiyoruz. Hue and Saturation'ın yanındaki beyaz bölüme çift tıklayıp Invert'e tıklayıp OK'ye tıklıyoruz. Fırçamızı seçelim. Buranın beyaz olması önemli ve gözün içini boyamaya başlıyoruz. Göz yeşile dönmeye başladı. Yani şu anda burayı maskeledik. Şimdi bu bölüme tıklayalım. Hue and Saturation penceresine geri dönelim. Gözün rengiyle dilediğimiz gibi buradan oynayabiliriz. Ben birazcık parlaklık istiyorum. Bunu Lightness bölümünden yaparsam yapay olacak. O yüzden bir tane Levels katmanı oluşturuyorum. Buradan Levels'ın ayarlarıyla oynadığımda yine bütün fotoğraf etkileniyor. Korkmaya gerek yok. Yine aynı işlem. Beyaz bölüme çift tıklayıp Invert'e tıklayıp yine gözün içini boyuyoruz. Ve şimdi değerleriyle oynamaya başlayalım. Buradan dilediğiniz gibi artık oynayıp değiştirebilirsiniz. Bu kadar. Teşekkürler.